Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Super Hero Tycoon oynayacağız. <coughs> e, bundan daha çok fazla istiyorsanız e, bu videoya üç like gelsin. Yarın belki tekrar çekebilirim. Ne alsak? Batman. Ana şuna bak. Para mı veriyor bu? İnşallah Robux'lu değildir ya. Robux'suz. Bu. Arkadaşlar birazcık hastayım. Pardon yani. Eğer sesim böyle geliyorsa. Tamam. Eğer şu anda oraya mı gidiyorum bilmiyorum ama. Yok, gitmiyormuşum. Neyse arkadaşlar. Ha bu arada e, videoya abone olup oradaki bildirimleri açmayı unutmayın. Onu over lan ben almadım mı? Lan benimki oymuş. Ben tam buna gelmişim. Koş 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 koş. Şunu alalım. Şimdi şuradan yavaştan bir korumaya başlayalım. Tak. Tak diyeceğim, alamadım. Neyse arkadaşlar, ben şimdi birazcık kasılayım. Ee, sırf sizin için şimdi beş bin liraya ulaşacağım. Öyle bazı şeyler alacağım. O yüzden şimdilik görüşürüz. Bay bay. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar ama e, şu anda ben beş bin lira biriktiremedim. E, ve siz videoyu izleyin diye şey yapacağım şimdi. Ama iki bin lira oldu gördüğünüz gibi. Alalım. Şunu da açalım. Lütfen en yüksek şey gelsin. on bin liralık şey var mıdır? beş yüz. İyi hani hiçbir şey de vermeyebilirdi. Aha. Evet, artık saldırabiliriz arkadaşlar. Şimdi birisine saldıralım. Oraya kadar gider mi ya? İyi, en azından oraya kadar çekti. Gel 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 gel. Lan tamam bırak. Uy. Şimdi şöyle. Hadi yukarı yukarı.
Arkadaşlar şu anda giremedim. O zaman ben eski bölümüne tekrar gidiyorum. Toit. Toit. Çık çık. Lan vuramıyorum. Pine. Pine. Oğlum ya bana neden bir tek bu çıktı ya? Neyse arkadaşlar, şimdi ümidimizi kaybediyoruz arkadaşlar. Çünkü her zaman ölüyoruz. Kamera kayıtta mı? Kayıtta, tamam. Şimdi he bu arada Roblox'ta almamı istiyorsanız bu videoya bir üç like gelsin. Videonun başında zaten söylemiştim arkadaşlar. Gelsin, siz beğenin, ben de daha çok atayım. Ee, ikisini yapabilirim. Zaten yapmayı düşünüyorum. Eğlenceli bir oyun Roblox. Hatta bu herhalde dördüncüsü falan oluyor çünkü ben kanalımda çok attım. Yani çok attığımı biliyorum. Şurada bir tane daha pa- para varmış. Lan. Onlar da ne yapıyor? Pine. Lan şuraya. Lan benim bölgeme girmeyin. Lan tüş. Benim bölgeme giremezsiniz. Fight. Lan adam benim bölgeme girmiş. Hayır. Benim duvarları yapmam lazım ama. O zaman ben hemencik duvarları yapayım. Hemen geleyim seni bir güzel bir yedireyim. Gel kardeşim sen. Oğlum neden herkes benim bölümüme giriyor ya? Şimdi sen bittin. Lan. Lan neden o kadar canın gitti senin? Benim o zaman hemencik şunu koş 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 koş. Al. Hadi bakayım, görüşürüz. Hemencik şunu alayım. iki bin beş yüze şunu da alacağım. Ne? Neyse arkadaşlar, anlamadım yani. Neyse şu anda hala oynuyorum arkadaşlar. Bak girmeyin, ölürsünüz. Öl öl.
Öldüremiyorum ki. Şimdi sen bittin. Tomar yedi yüz elli üç mü ne? Ne oldu lan? Bu Enes Batur'un o kahraman. Kahraman mı değil mi? Ya da Enes Batur gerçek bir kahraman filmini anımsattı. Ne oldu lan? Diyordu sonlarına doğru. Ee, onu da izleyin bu arada. Reklam yaptık. Netflix'e geldi. Selam. Netflix'e bu arada gelmiş oldu. Neyse arkadaşlar, çok reklam yapmayalım. Siz de benim bölgeme girmeyin. Şunu alalım. Şunu alamıyoruz. Şurada iki üç parkurluğumuzu gösterelim be. Faya. Nasıl ama? Oh yeah. E bu arada yakında dışarıda da video çekeceğim. Ee, bu arada yani. Bu arada burada. Burada burada. Kişi öldürmeye girelim. Munga munga. <laughs> Şunu artık skip diyeceğim ya. üç yüz elli. Aa. Çık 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 çık. Öl. Adamlar ölmüyor abi. Adamlarda nasıl proluk var? Neyse arkadaşlar, şimdi şey yapalım. Ana, Süpermen'e olmuş. Hayır. Ben Süpermen'in onu aldığını bilmiyordum. Süpermen olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. <laughs> Yoksa Süpermen'i alırdım. Neyse arkadaşlar, bu oyunun ikinci bölümünde e, Süpermen'i bulmaya çalışacağım. Yani bulana kadar oyundan dışarı çıkmayacağım lan. Roblox'tan dışarı çıkmayacağım. He bu arada size ana sayfamı göstereyim. Nasıl göstereceğim? Dur. Adım Hasan Hasan yirmi bir yirmi iki yirmi bir. Ee, bunu şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Player'lardan arattırın. Bana arkadaşlık isteği atın çünkü e, çok az arkadaşlarım var.
Eee, ağlayacağım. Neyse. Şunu da alalım. Ee, şimdi şuradan dropperları yapalım arkadaşlar. Bu video birazcık uzun sürdü. yirmi dakikalık falan yapmaya çalışıyorum. Yani bugün bu oyun tepe taklak olacak. Bitireceğim bu oyunu. İsterse yarım saat olsun be. Zaten siz benden birazcık uzun video isteyebilirsiniz. Çünkü neredeyse her videom dört iki dakikalık falan yani. O kadar uzun. Lan! O silahı bana ver. Ver lan o silahı. Ver lan o silahı. Ver. Ver lan.
Ya televizyon bozuldu, ben de bir şey seyredemedim.
Ver, versene. O adam çok kaşınıyor. Biz de onu bir kaşındıralım. Hala adlandırılıyor ya.
Bilmiyorum ki, şu var şimdi.
Bak bak bak, tekrar geliyor tabii bir şey. Neyse arkadaşlar, bu video şu anda on kırk bir saniye, on dakika kırk bir saniye olmuş. Yani gerçekten uzun bir şey. Adamı nasıl öldürürsün? O benim adamım. Şimdi yürü git. Benim adamımı asla öldüremezsiniz. Kaç istiyor şimdiki duvar için? Şuradan gidip bakalım. What? Evet arkadaşlar, bu videomuz sona erdi. <laughs> Tabii ki de sona ermedi. Bir tane söz verdik. Ve o zaman birazcık bekleyeyim arkadaşlar. O sırada da size bay bay. Yani duraklatacağım yani videoyu bitirmeyeceğim. Bitirir miyim lan? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu video için özür dilerim ama e, ben bu kadar uzun videolar çekecek bir şey yapamadığım için bu video bu kadardı. Ama size söz veriyorum. Bitireceğim bu oyunu. İçinden geçeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de abone olun lütfen. Bu videoyu sizden üç like istiyorum. Yapamadım herhalde değil mi? üç like istiyorum arkadaşlar. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.